Aşkı öveceksek ne ala. Oturabiliriz. Saatlerce ama saatlerce konuşabiliriz. Eğer bir sevda vurulduysa sana, maksadı değişmendir. Bir aşk haline girmendir. Aşık olmadan önceki senle sonraki sen arasında bir fark yoksa eğer, aşk sandığın şey geçici bir hevestir sadece. Biri gelir, biri geçer. Birini unutursun, diğerine başlarsın. Su nasıl içinde bulunduğu kabın şeklini alıyorsa, insan da içine düştüğü o aşkın, o sevdanın şekline bürünmesi gerek. Mesela sevgilinden bir mektup aldın. Sevgilim dediğin kişiye aşıksan gerçekten, o mektuba da aşık olursun azizim. Ama nasıl aşık olmak? Nasıl aşık olmak? O mektubu görür görmez gözyaşlarına hakim olamazsın. Çok seversin çünkü, çok. Noktasını, virgülünü, başını, sonunu, ünlemini, her şeyiyle ama her şeyiyle çok seversin. Zaten birazı, bazısı, şimdisi, sonrası işine geleni yoktur ki aşkta. Ya tamamen ona bürüneceksin ya da cesaretin yoksa yaklaşmayacaksın. Mesela bir gülü seviyorsan dikenini gülden ayırmayacaksın ki. Veyahut bir şehri seviyorsan sadece gündüzlerini, güzel günlerini sevmek olmaz ki. Kaldırım taşını, yağmurlarını, çamurlarını, hatta ve hatta sokak lambalarını dahi çok seveceksin. Seveceksin azizim. Dedim ya, eğer bir sevda vurulduysa sana, maksadı değişmendir zaten. Allah'a emanet olun inşallah. Selam ve dua ile kalın derttaşlar.